Bu videoda size bir sürprizim var. Hani hep söylüyorum ya, bedeni daha yakından duymak, deneyimlemek, hissetmek. Acaba bu sıkıntıyla, bu ağrıyla, bu hastalıklarla beden ne demeye çalışıyor? Yani bedenimin içinde nasıl bir içsel çatışma var? Kimyasal reaksiyonlarım fabrika ayarlarına uygun mu? İşte bunu anlamak için biraz daha bedene yakından bakmak lazım. Derinleşmek, gevşemek ve bedeni yakından kulak vermek. İşte bunun için hadi hep beraber bir gevşeyelim. Videoda sen diye hitap edeceğim. Lütfen dinleyen direkt kendi üzerine alınsın. Başlangıçta rahat bir yere otur. Bedeninde seni sıkan hiçbir şey olmasın. Gözlerini kapa ve sesime odakla. Kapalı olan göz kapakları gevşektir. Ama sen biraz daha müziğin ritmiyle beraber göz kapaklarının gevşemesine izin ver. Sesim seninle her yere gelirken sen alıp verdiğin nefese odaklan. Aldığın her nefesin trilyonlarca hücrene nasıl hayat verdiğini fark et ve verirken gevşe. Ve her nefes vermende üst göz kapağın alt göz kapağına yapışırcasına gevşesin. İzin ver. Ve şimdi alıp verdiğin nefesle nefesini sakince al. Hızlı nefes almana gerek yok. Derin nefes almana gerek yok. Sadece nefesini fark etmeni istiyorum. Kolaylıkla aldığın nefes ve kolaylıkla hücrelerinin hayat bulması. İşte verirken bedeninin gevşemesi ve üst göz kapağının daha derin bir gevşemeye ulaşmasına izin verirken şimdi bu gevşemeyi alnına, yüzüne ve çene kaslarına yay. Gün içinde çoğu zaman fark etmeden çene kaslarımız gerilebilir. Fark et ve izin ver gevşesinler. Şimdi yüzündeki bu gevşemeyi saç diplerinden ensene ve omuzlarına indir. Omuzların yorgunluktan düşmüşçesine gevşesin ve oradan kollarına, dirseklerine, el bileklerine ve el parmak uçlarına kadar her iki kolun bedeninden ayrışmışçasına gevşesin. Sadece takip et ve izin ver. Ve şimdi omuzlarındaki gevşemeyi sırtına, beline ve kalçalarına indir.
Ve kalçaların oturduğun yere lime lime gevşesin. Hani ıslak bir bez parçasını tezgaha atarsın da yapışır ya, öylesine yapışsın kalçaların. Ve şimdi omuzlarındaki bu gevşemeyi göğsüne, karnına ve kasıklarına indir. Böylece göz kapaklarından başlayıp üst bedenine yaydığın bu gevşeme dalgasını sesim seninle her yere gelirken güvenle kasıklarından uyluklarına ve diz kapaklarına indir. Dizlerinin bağı çözülmüşçesine gevşesin ve oradan baldırların, ayak bileklerin, ayak sırtın, ayak tabanın ve ayak parmak uçlarına kadar. Tepeden tırnağa her nefes alıp verişinle derin bir gevşeme dalgası bedenini kapsarken sen fark et bedeninde olan biteni. Trilyonlarca hücre sürekli iletişim halinde ve aldığın her nefesle hayat bulurken işte her iki yanındaki böbreklerin sessiz sedasız çalışan temizlik fabrikaları ve sen hiç farkında değilken tüm vücudunu toksinlerden arındıran temizlik fabrikaları. Ve işte kolaylıkla sürekli alıp verdiğin nefesin, bedenindeki karbondioksiti kolaylıkla dışarıya veren akciğerlerin. Bedeninde sürekli bu temizlenme hali yaşanırken sen zihninde kurguladığın ve bedenine toksik olan, bedenini yoran tüm düşüncelerden özgürleşebilirsin. Fark et ve izin ver. Ve bedeninde bütün sistem yenilenmeye ve tazelenmeye yönelik çalışırken sen seni rahatsız eden tüm toksik düşüncelerden, tüm ego savunma sistemlerinden, tüm korkularından ve seni yoran hislerden özgürleşebilirsin. İşte bu bilinçle ve bu farkındalıkla istediğin zaman gözlerini açıp yenilenmiş, tazelenmiş, farklı bir bedene uyanır şekilde buraya dönebilirsin.
Herkesin burada olduğunu varsayarak şunu demek istiyorum. Bu minicik gevşeme seansında eğer bedeninde bir gerginlik, bir ağlama hissi, bir uyuşma, karıncalanma, herhangi bir şey hissettiysen bu bozulmuş enerjinin, sıkışmış enerjinin, bozulmuş kimyasal reaksiyonların habercisi olduğunu bilerek bu tepkilerden yola çıkarak lütfen kendini yeniden yapılandırmak için, sağlığına kavuşmak için adım at. Sevgiyle kalınız.